Kocaeli'nin İzmit ilçesinde polis ekipleri tarafından durdurulan tırda yapılan aramalarda 132 kilo 800 gram eroin ele geçirildi.
Evet. Maşallah maşallah. İpli.
Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalar neticesinde Doğu illerinden yola çıkan ve uyuşturucu taşıdığı belirlenen mısır yüklü tırın Kocaeli'den geçeceği tespit edildi. Ekipler tarafından belirlenen tıra TEM Otoyolu İzmit geçişinde operasyon düzenlendi. Gerçekleştirilen operasyonda tır TEM Otoyolu'nda durduruldu. Ekipler tarafından tırda dedektör köpek Milov'la arama yapıldı. Yapılan aramalar sırasında dedektör köpeğin tırın dorse kısmında yoğun tepkiler vermesinden şüphelenen ekipler, tırın dorsesinin taban kısmında özel bir bölme olduğunu tespit etti. Ekipler tarafından açılan özel bölme içerisinde 260 paket içerisinde 132 kilo 800 gram eroin ele geçirildi. Ekipler tarafından ele geçirilen uyuşturucu maddeye el konuldu. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şahsın tamamlanan işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.